Bir kutu dolusu P C B'miz var. Bir kutu dolusu da bu P C B'leri elektronik bir kart haline getirebilmemiz için komponentlarımızı hazırladım arkadaşlar. Bayağı hediyeler mediyeler de var bugünkü kutuda. Cetveller vesaire. Bu hediyeler ve bu kaliteli P C B'lerden dolayı P C B W'ye tekrardan bu videoda da teşekkür ediyorum. P C B W bizim kanalların sponsoru arkadaşlar. Bu P C B'leri biz hazırlıyoruz. Gerber dosyalarını gönderiyoruz. Bize istediğimiz kadar P C B gönderebiliyorlar. P C B W şu anda ekrana da yansıtıyorum, görüyorsunuz. Sitesini gayet güzel bir şekilde yeniledi, güncelledi. İstediğiniz bilgiye ulaşabileceksiniz. Sponsorluklar da alabilirsiniz. Aynen bizim aldığımız gibi sizler de proje sunarak projenize ücretsiz bir şekilde P C B'ler edinebilirsiniz. Bu P C B'lere sahip olabilmek için öncelikle bir Gerber dosyası hazırlamanız gerekiyor. Gerber dosyası demek yani P C B'nin yol haritası demek arkadaşlar. Herhangi bir program üzerinde P C B'nizi hazırlayıp Gerber olarak P C B W sitesine yüklüyorsunuz ve Gerberleri yükledikten sonra P C B W sitesi üzerinden Gerberlerin yol haritasında izleyebiliyorsunuz. Yani hangi aşamada olduğu, baskıda mı, yolda mı, kargoda mı, nerede olduğunu an an takip edebiliyorsunuz. P C B W sitesi üzerinde yüzlerce hazır proje sizleri bekliyor arkadaşlar. Yani bir Gerber dosyası hazırlamadan da bu site üzerindeki hazır projeleri de indirip kendi adınıza P C B W'ye gönderip en az beş olmak kaydıyla istediğiniz adette ürettirebiliyorsunuz. Bu üç projeye de P C B W sitesi üzerinde hazır dosyaları indirerek bu P C B'lerin siparişini verdim arkadaşlar. Yani bunların gerberlerini biz hazırlamadık. Bu şekilde sizler de site üzerinde beğendiğiniz projelerin gerberlerini indirip siparişlerinizi verebilirsiniz. Bu site üzerinde benim de birkaç projem var. O projeleri ücretsiz bir şekilde indirebilirsiniz. Ama bazı projeleri proje sahibi ücretlendirmiş olabiliyor. Ücretini ödeyerek Gerber dosyalarını indirebiliyorsunuz. Ama bu ücretli olanlar fazla değil arkadaşlar. Genel ekseriyette projelerin diyebilirim yani yüzde doksan beşi aşağı yukarı ücretsiz arkadaşlar. Ve fazla uzatmadan amfi devremizi yapalım. Daha sonra iki projeyi de ilerleyen dönemlerde izleriz diyorum. Biz Rıfkı'yla kameranın yerini ayarlayana kadar sizler de burada izlediğiniz videoyu paylaşarak kanalımıza destek olabilirsiniz. Bu videoyu izleyen herkesin Allah evine huzur ve bereket versin diyorum. Videoya geçiyorum. Kutumuza şöyle göz atalım ve montaja geçelim arkadaşlar. Kutumuzu açıyoruz ve dop dolu bir kutu görüyorsunuz. Bu projelerin ikisini daha sonra yapacağım. Bunları bir kenara koyalım. Bundan önceki projelerde onar adet P C B alıyordum. Karar değiştirdim. Beşer adet sipariş vermeye başladım. P C B'lerin kalitesini anlatmaya gerek yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mükemmel kalitede P C B'ler elimize geçmiş bulunmaktadır. Bizim için şöyle birkaç hediye göndermişler. Kendilerine teşekkür ediyorum. Çocuklar için pilini takıyoruz burada. Üzerinde anahtar var. Açıyoruz. Eğlenceli bir kolye diyebiliriz. Bunun da pilini takalım.
dört adet de birbirinden güzel atölyede çizim yaptığımız zaman kullanabileceğimiz cetvelimiz var. Burada gördüğünüz gibi P C B ile ilgili terimler var, şemalar, şekiller var, delik şekilleri vesaire. Çıkarmalar ve iki adet de kalemimiz var arkadaşlar. Bunları şimdilik bir kenara koyalım ve projemize başlayalım. Kapatalım şuradan. Bunları kız torunu olursa torunlara hediye ederiz. Şimdilik torun morun yok biliyorsunuz. Bu P C B'leri nasıl elde edeceğiz onu görelim. Daha sonra kameramızı masamıza alalım. Montaja başlayalım arkadaşlar. Sağ tıklayarak şurada Türkçe diline çevirerek siteyi tamamen Türkçe haline getirebilirsiniz. Gerisi size kalmış. Tasarlamak istediğiniz parçaları, uzunluklarını, genişliklerini bu kısımlara yazarak beş adetten başlamak şartıyla sınır yok. İstediğiniz kadar sipariş verebilirsiniz. Gördüğünüz gibi burada yedi bin, sekiz bin, dokuz bin, on bin sınırının dışında diğer seçeneği de var. Milyonlarca kart sipariş edebilirsiniz. Şimdilik biz on diyelim. on kartla işe başlayalım. Burada da kartınızın şeklini, oval mi, kare mi, dikdörtgen mi vesaire şekillerini belirledikten sonra katman sayısı vesaire burada gördüğünüz gibi bir katmandan on iki katman, on dört katmana kadar seçenekler mevcut. Burada sitenin varsayılan ayarlarını kullanarak sipariş verebilirsiniz. Zaten sizin için bazı seçenekleri işaretlemiş oluyor arkadaşlar. Aşağıya indiğimiz zaman bu kısımları doldurduktan sonra eğer P C B ile ilgili özel bir isteğiniz varsa buradaki şu pencere içerisine mesajınızı yazabilirsiniz. Daha sonra S M D stencil istiyorsunuzsa bu kısmı işaretleyerek istediğiniz stensili burada boyutlarını belirterek sisteme bu şekilde yükleyebilirsiniz. Aynı zamanda montaj kısmını da sizin kartınıza göre şekillendirdikten, biçimlendirdikten sonra hesaplama butonunu tıklamanız yeterli oluyor ve bu kısımda da yapmanız gereken birkaç seçenek var. Posta seçeneklerini, yani kargo seçeneklerini yapabiliyorsunuz. Hangi kargo size daha uygunsa kargolara tıkladığınız zaman aşağıda fiyatların değiştiğini görüyorsunuz. Kargoyu da işaretledikten sonra sepete ekle diyorsunuz ve sizden Gerber dosyanızı yüklemenizi istiyor. Bilgisayarınızın üzerindeki Gerber dosyasını işaretleyip yüklemeniz yeterli oluyor arkadaşlar. Gerber dosyamız şu anda yüklendi. Yüklendikten sonra P C B Way mühendisleri sizin projenizi inceliyorlar. Herhangi bir hata var mı yok mu? Basıma hazırsa zaten size mail atıyorlar. İşleminiz hazır. Biz sizin P C B'nizi basacağız. Her şey tamam. Ücreti ödemenizi istiyorlar. Ücretinizi ödedikten sonra P C B'leriniz baskıya giriyor ve yukarıda gördüğünüz gibi P C B'nizin yol haritasını izleyebiliyorsunuz. Yani şu anda hangi konumda olduğuna dair, üretimde mi, kargoda mı vesaire üst kısımdaki sekmeler sizin için yol gösterici oluyor. Buralardan P C B'nizin durumunu öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Anlattığım bütün bu işleri yapabilmeniz için P C B Way sitesine girerken mail adresinizde kayıt olmanız gerekiyor arkadaşlar. Stereo yapabilmemiz için bu karttan iki adet kullanacağız. Onun için her şeyden iki adet ayarladım. iki adet soğutucu bloğumuz var.
Her komponenttan ikişer adet kullanacağız. Kondansatörlerimiz var. Değişik değerlerde dirençlerimiz var. Bu dirençlerin değerlerini şu anda ekranda görüyorsunuz. Aynı zamanda şemasından da görüyorsunuz arkadaşlar. iki adet yüz K'lık potansiyometremiz var. Birkaç adet de kondansatörümüz var. Çıkış olarak T D A iki bin otuz kullanacağız. otuz watt bir çıkış elde edeceğiz arkadaşlar. Öncelikle küçük komponentleri yani dirençlerimizi montaj edelim. Daha sonra entegrelerimizi montaj ederiz. Cihazımızı çalışır hale getiririz arkadaşlar. Şöyle hepsini bir kenara alalım ve teker teker montaja başlayalım. yüz K dirençlerimizi yerleştirelim. İkinci yüz K direncimizi buradan ortadaki kısma yerleştiriyoruz. dört adet kırk yedi mikrofarad yirmi beş volt, iki adet de yüz mikrofarad yirmi beş volt kondansatörümüzü yerleştirdik. iki adet yüz nanofarad, bir adet de iki yüz nanofarad kondansatörümüzü tamamladık. yüz kapotumuzu yerine lehimleyelim. Devam edelim.
Ve entegremizi de yerleştirdik. Şu anda sistemimiz çalışır durumda. Burada neler yaptık kısaca bahsedelim. Hemen teste geçelim. Teste geçmeden önce tabii ki bunun bir de ikizini yapacağız. Daha sonra hoparlörlere bağlayacağız. Bir de müzik açacağız. Videomuza son vereceğiz. En üstteki direncimiz bir ohm. Ortadaki yüz K direnç, yirmi iki K direnç, kırk yedi K direnç, bir buçuk K direnç ve yüz K direnç olmak üzere altı adet direncimiz var. iki adet yüz nanofarad kondansatör, bir adet de iki yüz nanofarad kondansatörümüz var. Orta kısımda iki adet yüz mikrofarad yirmi beş volt, kenarlarda da kırk yedi mikrofarad yirmi beş volt olmak üzere dört adet kondansatörümüz var. yüz K'lık bir de pot bağladık arkadaşlar. Giriş ve çıkış terminallerini ve voltaj terminalini takacağım ve projeyi bitirdik. Gördüğünüz gibi bu şekilde iki sistemi bir araya getirerek stereo bir sistem haline getirdik. Bunu isterseniz siz mono olarak da yapabilirsiniz. Yani tek olarak da bir hoparlöre bağlayarak mono bir ses alabilirsiniz. İkisini bir araya getirdiğiniz zaman da stereo bir sistem olacaktır. Yani sağ hoparlör, sol hoparlör olarak ayrı ayrı buradan kontrol edebileceğiz. Sistemin voltajını burada gördüğünüz gibi arkadaşlar buradan buraya atlatarak iki sisteme de aynı yerden voltaj vermiş olduk. Burada gördüğünüz gibi bir siyah kablo var. Bu da bizim ses girişi arkadaşlar. Yani buradan jack'tan gelecek olan şöyle bir jack yaptım. Stereo jack bu. Nerede bunun kablosu? Buranın bağlantısını şöyle örnek verebilirim arkadaşlar. Bildiğiniz gibi şöyle stereo jacklar var. Stereo jacklardan birisi eksidir. Diğer ikisi canlı uçtur. Bu iki canlı ucu birisini buraya bağladım gördüğünüz gibi beyaz kabloyla. Diğer canlı ucumuzda mavi kabloyla giriş klemensine bağladım. Giriş klemensinin eksisini de arka kısımdan buradan ortak olarak verdim. Yani iki kartın ses beslemesi ayrı olacak. Yani bağımsız olacak. Çıkışlarımızda zaten buradan hoparlör çıkışları var iki adet. Bu durumda stereo bir ses sistemi yapmış olduk arkadaşlar. Böyle bir jack yaptım buraya. Bunu takıyoruz buraya. Hoparlör bağlantılarını yapalım. Sistemi açtım. on sekiz volt bir voltajla besliyoruz. Bilgisayardan müzik açalım ve kolonlarımıza müziğimizi verelim arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar iki hoparlörden de ses geliyor.
Evet. Şu anda sağ hoparlörü açıyorum. Size ses ne kadar geliyor bilmiyorum ama sol hoparlör tamamen kapalı. Sağ hoparlörü kapattım. Şimdi sola açıyorum. Evet. İki hoparlörü açmış bulunmaktayız. Mükemmel. Hoparlörlerimiz otuz watt üzerinde arkadaşlar. Mükemmel. Süper arkadaşlar. Gerçekten güzel. Benim hoşuma gitti. Ve videomuzun sonuna geldik. Şöyle tekrardan bir müzik açayım. İki hoparlörümüz arkadaşlar üzerinde yazdığına göre iki yüz watt. Buradaki otuz wattlık sistemle bu sistemi rahat bir şekilde besliyoruz. Ve bu sistemde dikkatimi çeken bir şey oldu arkadaşlar. Dakikalarda çalışmasına rağmen kesinlikle entegreler ısınmıyor. Şöyle en son bir daha müzik açalım ve videomuza son verelim. Dediğim gibi buna benzer P C B'leri siz de elde edebilirsiniz. İlla Gerber dosyası hazırlamanıza da gerek yok. Sitede onlarca bu şekilde hazır projeler var. Gerber dosyasını indirip P C B Way sitesine yüklemeniz yeterli olacaktır. beş dolar para ödeyerek tam on adet kaliteli P C B'leri sizler de alarak kaliteli işlere imza atabilirsiniz diyorum. Şöyle bir daha müzik açıyorum. Gerçekten yani otuz watt otuz watt olması gerekiyor normalde. Şu anda sağdaki açık arkadaşlar. Tek başına.
Samurai sword on my back.
Mükemmel. Şöyle masanın sallandığını hissediyorum. Bunu kapatalım. Diğerini açalım. Evet. Gördüğünüz gibi şu anda soldaki çalışıyor. Bunu kapatalım. Kapatalım. İkisini de kapattım şu anda. Şu anda sağdaki çalışıyor.
Kapatalım. İkisini ayrı ayrı bağımsız bir şekilde seslerini ayarlayabiliyoruz arkadaşlar. Mükemmel oldu gerçekten. Bu kadar beklemiyordum. yirmi altı derece bir ısı ölçtüm. Şu anda ne kadar görüyorsunuz bilmiyorum ama yirmi altı derecenin üzerine ısılar kesinlikle çıkmıyor. Enteresan. Ve bir dahaki videolarda görüşene kadar burada izlediğimiz videolarımızı paylaşarak kanalımıza destek olabilirsiniz. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakınız. Maskesiz günlerde görüşmek ve buluşmak dileğiyle. Bu videoyu izleyip paylaşan herkesin Allah evine huzur ve bereket, sağlık versin. Görüşmek üzere arkadaşlar. Eyvallah.